Akşam da isteme kahveni mi içeceğiz şimdi?
Ben kahve falan yapmam yalnız.
Yapmasan da taşıyacaksın. Girdin bir işe, mecbursun adetlerimize uymaya.
Bir de o vardı değil mi ya?
Hı hı.
Anneme ne diyorsun? Hep bu anı beklermiş gibi. Ne kadar mutlu oldu. Evlenmemi bu kadar istediğini bilmiyordum.
Onun mutluluğunu gördükten sonra her şeye bir laf etmeyi bıraktım zaten farkındaysan.
Benden kurtulunca evde aşk tazelersiniz ama. Hı?
Sen bizden kurtulacağını mı sanıyorsun? Ha? Her gün dizimizin dibine geleceksin. Yoksa akşam kızı vermiyorum derim.
Verme be. Tuncay abi. İyi ki varsın.
Güzelim benim.
Bana baba oldun. Beni hiç yalnız bırakmadın. Teşekkür ederim. Sensin benim babam. Hatta sen bu dünyanın en iyi babasısın.
Şımartma beni.
Şımar ya. Allah Allah.
Ne istiyorsun kızım?
Selam.
Efendim?
Akşam için her şey yolunda mı diye arayayım dedim.
Evet. Her şey yolunda. Her şey senin istediğin gibi.
Herkesin iyiliğini istediğim gibi yani. Sana meraklı değilim.
Bak kızımın yanındayım şimdi, rahat konuşamıyorum. Akşam geleceğiz, tamam mı? Bir sorun yok, sen hazırlan.
Okey. Salak ya. Normalde dönüp bakarım sanki ben sana.
Abla hadi neredeler? Geç kalıyoruz ya. Heh.
Ah heyecana bak.
Üçüncü de bu heyecan maşallah yani. Senin yaşama sevincinden susarım.
Yenge, o birbirinden mantıklı cümlelerini, yorumlarını bu gece kendine sakla, olur mu?
Sana kız istemeye meraklı değilim Fatih. Aile prosedürü olarak geliyorum o kadar.
Tamam uzatmayın, didişmeyin. Geç kalacağız. Çiçek, çikolata falan.
Ben hepsini önden arabaya gönderdim. Hediyelikler de arabada. Hadi çıkalım.
Ahmet o.
Onları çok ayrı koymayalım.
Güzeller güzelim. Çok şık olmuşsun.
Sen de.
Gel yorulma.
Gel yavrum.
Teşekkür ederim.
Bütün gece kalkıp kendini yorma, olur mu?
Tamam.
İyisin değil mi anneciğim? Bir sorun yok.
Hem de nasıl? Senin nişan güzelliğini gördüm ya. Ölsem de gam yemem artık.
Aa, ölümden bahsetmek yok artık, yeter.
Nasıl görünüyor? Bir eksik var mı sizce? Hı?
Biz nefis. Her şey çok güzel.
Kızım otursana, yerinde duramıyorsun.
Aşk işte. Bizi hatırlasana. Eskiden nasıldı?
Hatırlamak için önce unutmam lazım. Aklımdan hiç çıkmıyor ki.
<clears throat> Buradayım. Ah geldiler.
Geliyorum.
Tamam.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bunlar senin için.
Teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Buyurun.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Annemle tanışsana Fatih.
Hı. Efendim merhabalar.
Demek damadım sensin. Bu ahir ömrümde mutluluğunuzu gördüm ya. Çok şükür.
Eksik olmayın.
Öpsene evladım.
Öpün.
Gelin hanım da pek güzelmiş maşallah. Sübhanallah, su gibi su.
Teşekkür ederim.
Abdullah Bey, malum iyi bir tanışma olmadı. Ama kızım benim biriciğim. Onun isteği benim için emir. Kızım oğlunuza aşık olduğunu söyleyince benim geri durmam gerekti.
Benim de.
Efendim nasılsınız? Daha iyisinizdir inşallah.
Tedavim devam ediyor. İyiyim.
Rabbim şifa versin.
Amin.
Teşekkür ederim.
Amin.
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 Ee, Başak, sen kahveleri hazırla lütfen.
Buyurun.
Teşekkürler, sağ ol.
Buyurun.
Sağ ol.
Afiyet olsun. Anneciğim kahveni ister misin?
Sağ ol kızım, teşekkür ederim.
Abdullah Bey, bir şey söyleyeceğim. Gençler karar vermiş, tamam. Zaten onlar bir şey isteyince bizim boynumuz kıldan ince. Ama Başak kıymetli. Üzülürse
Başak'ı Tuncay büyüttü. Babasından çok hakkı vardır. O yüzden ona karşı çok hassas.
Haklı tabii. Tabii çocuklarımız söz konusu olduğu zaman akan sular durur. Değil mi Abdullah Beyciğim?
Öyledir.
Abla görüyorsun değil mi Salkım abla göğsüne nasıl da topu yumuşattı. Ah.
Şunu. Efendim, sebebi ziyaretimiz malum. Evlatlarımız birbirlerini görmüşler, sevmişler. Bize de onların yanında olmak düşer. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınız Başak'ı, oğlumuz Fatih'i istiyoruz.